Şimdi Hüseyin, hesap değiştirirken sürekli ayarlarını ayarlamaktan sıkıldın mı?
Hı, evet.
Ayarlarının ayarlı olduğu bir hesaba giriyorsun.
Tamam.
Ondan sonra Riot Games'e hangisindeyse gidiyorsun. LoL'e giriyorsun. Config'e giriyorsun. Burada ne yazıyor? Persisted Settings JSON yazıyor. Buna geliyorsun. Özellikler diyorsun. Buradan salt okunuru açıyorsun. Bu ne işine yarıyor biliyor musun?
Hı hı.
Şimdi ben Burtness hesabındayım.
Bilmiyorum.
Bunun ayarları ne? Nerede? A S D W ya. Şimdi e, düşünelim başka bir hesapta Q W R'de millet. Ben o Q W R'li hesaba girdiğimde bu A S D W Z X oraya işlenmiş olacak.
Tamam. Hı hı.
Ve kısa yollarını ayarlamana gerek kalmayacak. Bir de ne diyecektim ne diyecektim.
Teşekkür.
Ha.
Hı,
Ay- bu ayarlarını değiştirmek istiyorsan bu salt token'ları tekrardan kapatman gerekiyor. Ondan sonra geri açarsın.
tamam.
E güzel.
Teşekkürler.
Bir şey değil.